Trump'ın ekibiyle Çin mevkidaşlar bir araya geliyorlar İsviçre'de ve bu hafta artık müzakerelere başlıyorlar gümrük tarifelerine ilişkin olarak. Hazine Bakanı Scott Bessent'la Amerikan Ticaret Temsilcisi Jamie Greiner'ın bu hafta İsviçre'de olması bekleniyor ve de e, önemli bir adım olarak da görülüyor dediğimiz gibi müzakerelerin ilerlemesi için. Ve Çin'den bugün bir adım geldi. Merkez Bankası zorunlu karşılık oranını ve e, politika faizlerini düşürdü. E, sekiz Mayıs'tan itibaren geçerli olmak üzere yedi gün vadeli ters repo faiz oranını bir buçuktan bir nokta dörde indirdi. Bunun yanı sıra bankaların zorunlu karşılık oranı da on beş Mayıs'tan geçerli olmak üzere elli baz puan düşürülecek Çin tarafında. Şimdi biz dönelim. Mehmet Seyrek bizi bekliyor Pekin'de. İşte bu Çin'le ilgili gelişmeleri Mehmet'e soralım. Ee, bir birincisi tabii ki Trump'la birlikte Trump heyetinin, Trump'ın ekibinin daha doğrusu Çin'in heyetle bir araya gelecek olması İsviçre'de, diğer taraftan da Çin Merkez Bankası'nın attığı bu adımlar zorunlu karşılık oranını düşürüp politika faizlerini de aynı zamanda geriye çekmesi adımları, detayları senden dinleyelim Mehmet.
İyi yayınlar Melis Kobal. Amerikalı yetkililerin tarife konusunda görüşme sinyalleri vermesi üzerine Çin, küresel beklentiler ve kendi çıkarları göz önünde bulundurarak Amerika ile görüşmeyi kabul etti. Çin Ticaret Bakanlığı Sözcüsü Amerika'nın tek taraflı tarifelerinin ekonomik ilişkilere zarar verdiğini ve Çin'in meşru haklarını korumak için karşı önlemler aldığını belirtti. Çin'in müzakereye açık olduğunu ancak bunun eşitlik ve karşılıklı saygı temelinde olması gerektiği bir kez daha altı çizildi. Ee, Bakanlık sözcüsü yine Amerika'nın samimi olması ve hatalı uygulamalarını düzeltmesi gerektiğini, aksi takdirde Çin'in ilkelerinden ödün vermeyeceğini ifade etti. Ayrıca e, diğer ülkelerin Amerika ile müzakereli, müzakerelerine de değinilerek tavizin barış getirmediği ve Çin'in çok taraflılığı savunmaya devam edeceği belirtildi. Ee, yine Amerika Hazine Bakanı Scott Bessent ve Ticaret Temsilcisi Greer, İsviçre'de Çinli yetkililerle bir araya gelerek Trump'ın başlattığı ticaret savaşını sonlandırmak için görüşmeler yapacak. Amaç yüksek tarifeleri düşürmek ve adil ticareti sağlamak. Görüşmeler gerilimi azaltmaya odaklanacak ve büyük bir e, ticaret anlaşmasından ziyade mevcut durumu iyileştirmeyi hedefleyecek. E, Trump, Çin'in müzakere e, etmek istediğini belirtirken Amerika'nın on yedi farklı ticaret ortağıyla da görüşmeler sürdürdüğünü hatırlattı. Ancak e, Çin'in bu görüşmeler içinde henüz olmadığını da vurgulamış oldu. Özellikle Asya ülkelerinde Japonya, Güney Kore ve Hindistan şu anda Amerika ile müzakere aşamasında olduğunu belirtelim.
Bugün Çin Merkez Bankası'ndan kritik bir adım geldi. Ekonomik büyümeyi canlandırmak amacıyla yeni bir para politikası paketi açıklandı. Bu paket finans kuruluşları için zorunlu karşılık oranının sıfır virgül beş puan düşürülmesini ve gösterge faiz oranlarının da sıfır virgül bir puan indirilmesini içeriyor. Bu adımlarla piyasaya yaklaşık yüz otuz sekiz virgül elli altı milyar dolar uzun vadeli likidite enjekte edilmesi bekleniyor. E, ayrıca otomobil finansman ve finansal kiralama şirketlerinin e, zorunlu karşılık oranının da sıfıra indirilmesi, konut kredisi faiz oranlarının düşürülmesi, bilimsel inovasyon, e, tüketim yaşlı bakımı için ek finansman imkanları da sağlanacağı duyuruldu. Bu kapsamlı önlemler Çin'in ekonomik büyümeyi destekleme çabasının bir parçası olarak görülüyor. Bakalım Merkez Bankası'nın bu teşvikleri ve politikalarıyla Amerika ile süren ticaret savaşları nasıl bir şekilde bastırılacak ve önlemler ekonomik büyümeyi canlandırmada nasıl etkili olacak? Bunu da önümüzdeki aylarda göreceğiz. Melis Tobal.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Zeyrek katkıların için. Pekin'den aktardı Mehmet son gelişmeleri. Biz şimdi bakalım bu yeni gelişmeler ışığında küresel piyasalarda fiyatlamalar ne yönde, borsalarda nasıl bir hava var an itibariyle. Ve bakalım Güney Kore'de şu anda sıfır otuz dört, Japonya'da bir sıfır dört, Hong Kong'da sıfır elli iki ve Çin'de de sıfır elli yedilik bir yükseliş dikkat çekiyor. E, ve bugün Hindistan Pakistan'a saldırdı dedik, daha doğrusu dün gece ve Pakistan'ın da karşı saldırısı oldu. İşte bu saldırılara rağmen şu anda Hindistan borsasındaki düşüşlerin sınırlı olduğunu görüyoruz. Oradaki geri çekilme sıfır otuz dört olarak dikkat çekiyor. Asya tarafındaki yükselişte de biraz önce Mehmet Zeyrek'in aktardığı iki gelişme, Amerikan tarafıyla Çin'in görüşmelere başlayacak olması İsviçre'de ve de Çin'in zorunlu karşılıkları ve aynı zamanda da faizleri düşürüyor olması etkili oluyor. Şimdi e, vadelilere bakıyoruz. Vade, <laughs> vadelilerde de artıdayız ki dün Amerika Birleşik Devletleri'nde Dow Jones'ta sıfır doksan beş, S and P'de sıfır yetmiş yedi ve Nasdaq'ta da sıfır seksen yedilik bir düşüş vardı. Bugünse S and P sıfır elli dokuz, Nasdaq sıfır altmış altı ve Dow Jones'ta da sıfır elli beşlik yukarı yönlü hareket dikkat çekiyor. E, bu haber akışında özellikle e, Çin ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nin görüşecek olması işte vadelileri de yukarı çekti. Ee, bakalım Avrupa'da nasıl bir kapanış vardı dün. Frankfurt'ta sıfır kırk bir, Paris'te sıfır kırk geri çekilme, Londra'da da pozitif yatay bir görünümle günü tamamlamıştık. BIST yüz endeksinde ise sıfır yirmi beşlik yukarı yönlü hareketle dokuz bin yüz otuz dört puandan dünü tamamlamış olduk.
Şimdi tahvillere bakalım. Amerikan tahvillerindeki son durum bize neyi söylüyor? Tahvillerde dün on yıllık Amerikan tahvili ihracında güçlü bir talep sonucunda dört otuz dörtlere kadar gerilemişti. E, tahviller, e, pardon, tahvillerdeki güçlü talep sonucu dört otuz dört yirmi getiri e, elde edilmişti. E, ve de on yıllık tahviller ihraç sonrası dört baz puanlık bir geri çekilmeyle dört otuz seviyesinden işlem görmüştü. Yine aynı seviyeleri görüyoruz şu anda. E, tahviller e, tarafında. Dün iki yıllık tahvillerde de beş baz puanlık gerileme vardı. üç yetmiş sekiz seviyesinde işlem görüyordu. Şu anda üç seksendeyiz. Yukarı yönlü bir hareket var e, ve iki yıllıkta beş yıllıkta da üç doksan bir seviyesini takip ediyoruz Amerikan tahvillerinde. Şimdi bakalım e, enerji fiyatlarında son durum ne? Petrolde bir on e, yukarı yönlü hareket. Brent petrolde altmış iki dolar yetmiş bir sentteyiz. Orada da e, sıfır doksanlık bir yukarı yönlü hareket var. Özellikle doğalgazdaki e, yukarı yönlü hareket dikkat çekici. Orada da üç elli altıdayız şu anda seviye olarak iki yirmi birlik bir e, yükseliş var petrol fiyatlarında. E, şimdi altına bakalım. Alt, Altındaki durum bize neyi söylüyor? Altında onsta üç bin üç yüz yetmiş dokuzdayız. Altında malum iki hafta önce üç bin beş yüz dolarlara kadar gelmiştik ama şu anda bir altmış ikilik bir geri çekilme var altında. Normalde güvenli liman algısı olarak güvenli liman algısında ilk öne çıkan emtia altın malum. Fakat bu jeopolitik gerginliğin Hindistan ve Pakistan arasındaki jeopolitik gerginliğin piyasalarda yansıması şu anda altında geri çekilme dolayısıyla sınırlı olduğunu gösteriyor bize jeopolitik risk noktasında piyasalara etkisinin. Gümüşe bakıyoruz. Orada da sıfır elli yedilik düşüş, otuz üç dolar üç sent. Platinde de pozitif, negatif yatay görünüm ve de paladyumda da sıfır altmış altılık bir düşüş var. Ve Ve şimdi de gidelim içeride bakalım veriler bize ne söylüyor. Dolar T L otuz sekiz altmış dörtte BIST yüz endeksini sıfır yirmi beşlik yükselişle tamamladık demiştik. Euro T L kırk üç doksanda, Euro dolar bir on üç kırk dokuz, dolar endeksi doksan dokuz otuz dörtte ve sepet kurda da kırk bir yirmi yedi seviyesini takip ediyoruz. Bakalım bankacılık endeksinde dün nasıl bir performansla kapatmıştık dünü. bir yirmi birlik yukarı yönlü hareketle on bir bin beş yüz yirmi idi tamamladığımız e, puan bankacılık endeksini. Ve de sanayide ise on iki bin üç yüz altıdan tamamladık e, dünü.